Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamdolsun Rabbimize, hamdolsun. Kabaköy'üme geldim. Sağımda solumda tabii ki tanıdıklarım, kardeşlerim, eş, eş, dost, akraba diye ifade edeceğim şeyler. Şimdi bu hayatla ilgili değişik fikir ve düşünce sistemleri var. Köyümüzün solcuları meşhurdur. Değerli insanlardır. Bir zamanlar ben de aynı yoldaydım fakat araştırdım, ettim, eyledim. Uzun zamandır zaten benim e, bu memleketi, yurdu <coughs> bırakıp gitmemdeki asıl neden o zaman işte içinde seçtiğim, o zaman aklıyla seçtiğim hayat sistemini merak edip araştırma isteğiydi. Çünkü buralarda, bu topraklarda, bu yaşanılan şeylerde kendime göre bir kaotik bir ortam var dedim. Karmaşa, çok karmaşa. Bir e, sakinlik ve zaman içinde. Ben bunu sakin bir yerde, uzak bir şekilde, işte daha önceki konuşmalarımda bunu Almanya'yı bir yüksek dağa benzetiyordum. Ve öyle benzettim. Bir uzağa gittim, bir yüksek dağa çıktım ve baktım. Yüksek dağdan sağa sola baktım. Her yere işte Almanya benim gidiş şeyim bu. Kısaca Kabaköy T V kurulsun. Bu değerli kardeşlerimiz hiç fark etmez fikri, sistemi, düşüncesi, kendilerine ne derse desinler. Herkesle oturup konuşalım. Bu Kabaköy'de yapılacak her şey dünyaya örnek olacaktır. Dünyaya bir misal olacaktır. Çünkü e, burada ki fikir sistemlerinden dolayı insanlar birbirlerini kırmakta, milyonlarca insanlar birbirlerini kırmakta, öldürmekte, düşmanlık duymakta. Oysa Öldürülecek, düşmanlık duyulacak hiçbir şey yoktur. Her şey ortadadır. Bütün bilgiler gelmiştir. Kısaca bütün solcu materyalist kardeşlerime buradan çağrımdır. En kısa zamanda bir e, Kabaköy T V kurulsun. Ve o Kabaköy T V ya da Kabaköy Radyo önünde güzelce oturup konuşalım. Ne ne değildir tartışalım ve bu tarihe geçsin. Bu hemen bugünden yarına olsun demiyorum tabii ki. Önümüzdeki yıla, önümüzdeki fındığa ya da daha sonraki zamanlara yayılsın. Çünkü bu örnek, bu örnek, bu örnek güzel bir örnek olacaktır. Güzel bir örnek olacaktır. Çünkü hala görüyorum ben sağımda solumda işte o bin dokuz yüz yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuzlardaki öyle bir solcu durumlarıyla hala bir takım bana böyle laf sokuşturmalar, maf sokuşturmalar, böyle bir şeyler yani söylemeye çalışıyorlar. Yani hem zamanınız olur hem o zamana kadar da biraz okuyun şu solculuğu, materyalizmi, diyalektik materyalizmi. Bir zahmet okuyun ki hani karşımda birkaç kelime etmeye şansınız olsun. Ve sizden ne kadar var ise, sizden ne kadar var ise benim değerli kardeşlerim, değerli akrabalarım, değerli köylülerim, değerli Kabaköylülerim, değerli solcu Kabaköylülerim, ne kadar var ise ne kadar çağırabiliyorsanız içlerinde profesörler de hepsini çağırın gelsin. Efendim güzelce konuşalım, hiç sıkıntı yok. Bu Kabaköylü Rahmi Bıyıkoğlu karşınıza tek olarak çıkacak. Güzelce, akıllı, uslu, güzel de bir moderatör, bir sunucu olursa iyi olur. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bu güzel de olur. Bu güzel olur. Niçin? Her şey ortaya çıkar. Her şey ortaya çıkar. Fikir nedir? Fikir sistemi nedir? İnsanlar neden bir fikri savunur? Ne, ne nedir, ne ne değildir? İnşallah bunları netleştiririz. Bunlar güzel şeylerdir. Ya fikrinizi öğrenin. Öğrenmiyorsanız o zaman ortalıkta gezinmeyin solcuyum diye. Materyalistim diye. Bunların hepsinin bilgilerini kitaplar var. Ya okuyun o zamana kadar. Eğer okumuyorsanız hele hele materyalistim, solcuyum deyip de ağzınıza Allah kelamını, Rab kelamını, yaratıcı kelamını hiç almayın. Hiç almayın. Bak bu büyük bir cehaletin örneği. Büyük bir cehaletin örneği. Yani böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bu hiç okumadığınızı gösteriyor. Hiçbir fikir edinmediğinizi gösteriyor. kırk beş elli yıldır, altmış yıldır, yetmiş yıldır hala aynı yerdesiniz. Bu kabul edilir şey değil. İnşallah bu ya ya o zaman bırakın bu işleri. Bunu yapmıyorsanız, okumayacaksanız o kitabı, materyalizm okumayacaksanız, Marksizmi, Leninizmi, Maoizmi oku-, okumayacaksanız, Kemalizmi okumayacaksanız o zaman Bırakın sakince bir şekilde bu işleri, sakince köşenize çekilin, güzelce şey yapın. Ya da yap, yapıyorsanız savunun güzelce. Kardeşçe, arkadaşça her şey konuşulsun. Artık zaman konuşma ve tefekkür zamanı, zaman çatışma zaman değildir. Kim çatıştırıyorsa bilinsin ki o kendini karanlıkların kralı olan iblisiliğin, şeytaniliğin yoluna adamış demektir. Bu e, adanışın zaten bir yolu çıkarı yok, çıkışı yoktur inşallah. Bunu hep zaman içinde göreceğiz inşallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.